İç dünyanızdaki dalgalanmalara anlam veremiyor olabilirsiniz. Belki de kendinizi bulmaya cesaret etmeniz gerekiyordur ama işte bu kitap kendini bulmaya, o cesarete davet ediyor. Hani bir ilişkide her zaman tek taraflı suçlu aranabilir mi? Sevilmek istiyoruz, değerli hissetmek istiyoruz, oyun oynamak istiyoruz değil mi? Bir çocuk oyun oynamadan büyüyebilir mi? İşte o temel inançlar bugünkü o olumsuz düşüncelerin kökenini oluşturuyor. Şefkat belki de insanın ilk temel ihtiyaçlarından bir tanesi. Psikiyatrik problemler ya da psikolojik problemler idare edilebilirmiş gibi görülüyor ama kendinize baktığınızda bulduğunuz şey acı içerebilir. Ve o acıyla nasıl baş edeceksiniz? Öncelikle incinmiş çocuğu mutlaka anlamak gerektiğini düşünüyorum. Ben bunu kendi tecrübelerimle bizzat deneyimledim.
Kırmızı Kedi'ye, Kırmızı Kedi TV'ye hoş geldiniz. Yazarımız Berna Ermiş'le birlikteyiz. Berna Hanım'ın Çınar Yayınları'ndan Kendini Bulma Cesareti kitabı kısa bir süre önce yayınlandı. Raflardaki yerini aldı. Okurlarıyla buluşmaya başladı. Hoş geldiniz. Neler söyleyeceksiniz? Neler hissediyorsunuz? Bu ilk kitap.
Evet ve o zaman kendini bulma cesaretine hoş geldiniz de diyelim mi?
Evet diyebilirsiniz. Çünkü bu sizin alışık olduğunuz bir diyalog.
Evet.
Neden alışık olduğunuzda bence izleyicilerimizle paylaşalım.
Evet, benim bir podcast'im var. Kendini Bulma Cesareti ismi zaten. Ve oradan yola çıkarak bu kitabı hazırladım. Çünkü bütün gözlemlerimi, klinik tecrübemi, yılların birikimini diyelim ve kendi iç dünyamdaki dalgalanmaları da bu kitaba yansıttım.
O zaman ilk sorum şu olsun. Kendini bulmak cesaret mi ister?
Kesinlikle cesaret ister.
Neden?
Çünkü çoğu zaman kendimizle ilişki kurmak istemiyoruz aslında. Kimi zaman karşılaşacaklarımız bizi tedirgin ediyor. Çünkü karşılaştığınız şey bir bilgi getirir, bir yüktür ve onunla ne yapacağınıza karar vermeniz gerekir. Ya da iç dünyanızdaki dalgalanmalara anlam veremiyor olabilirsiniz. Belki de kendinizi bulmaya cesaret etmeniz gerekiyordur ama hani onu tetikleyecek bir şeye ihtiyaç vardır. Dolayısıyla insan her zaman bu gücü kendinde bulamaz. Bir şekilde etrafından arar, kaynaklarını kullanmaya çalışır. İşte bu kitap kendini bulmaya, o cesarete davet ediyor. O cesaretle beraber bulduğumuzla şimdi biz ne yapacağız? Çünkü hani bir şey var ya böyle etrafımıza kolay öfkelenebiliyoruz. Sen yaptın, senin yüzünden, beni sen bu hale getirdin diyebiliyoruz. Ama bir gün bir bakıyoruz, Tüm olaylar olurken biz de olay mahallinde sessizce seyrediyormuşuz. Yani biz de olayların bir parçasıymışız ve katkımız varmış yani. İnsanın kendinden bağımsız düşünülebilir mi? Duygu dünyasındaki o çalkantılar, kurduğu ilişkiler, hani bir ilişkide her zaman tek taraflı suçlu aranabilir mi? Dolayısıyla bu kitapla beraber aslında kendi iç dünyamıza bir yolculuk yapıyoruz ve özellikle iç dünyamızdaki hangi varlığa ulaşıyoruz? İncinmiş çocuğa ulaşıyoruz. Çocuk yanımıza ulaşıyoruz ve çocuk yanımızı koruyan pek çok savunma sistemi var içimizde. Onlarla işbirliği nasıl kurarız ve o arka taraftan gelen böyle gözlemleyen, çocuğun elinden tutan, böyle hadi kalk bakalım diyen sağlıklı yetişkini nasıl güçlendiririz? O içimizdeki yetişkin parçayı nasıl güçlendiririz? Biraz da bunu bulmak için davet ediyor bu kitap.
Geniş çerçevede açıkladınız. Çok teşekkür ederim. Şimdi hep bildiğimiz çok klişe bir durum var aslında. İçimizdeki çocuk diye. Fakat sizin kitabınızı okuyunca içimizdeki çocuğun ne kadar önemli olduğunu, aslında hayatımızı şekillendirdiğini, belki de o içimizdeki çocuğun hayatımızın son anına, son nefese kadar bizimle yaşadığını artık biliyoruz.
Kesinlikle.
İçimizdeki bu çocuk büyür mü ya da neden bu kadar önemli içimizdeki çocuk?
Çünkü yaşadık. O çocuk hep bizimleydi. Çünkü o çocuk bizdik. Aslında bu hepimizin hikayesi. Bir zamanlar hepimizin bazı ihtiyaçları daha dengeli ve yeterli düzeyde almaya ihtiyacımız vardı. Çünkü çocuk dünyamızda büyürken desteğe ihtiyaç duyarız. Muhtacız. Bu ihtiyaçların karşılanmasına muhtacız. Hepimiz sevilmek istiyoruz, değerli hissetmek istiyoruz, oyun oynamak istiyoruz, değil mi? Bir çocuk oyun oynamadan büyüyebilir mi? Ama bunlar yeterli düzeyde karşılanmadığında o çocuğun anıları zihnimizde her zaman ilk günkü tazeliğini koruyor. Neden? Bilinç dışımıza depolanıyor. Ve bir süre sonra tabii ki bedenimiz büyüyor, biz büyüyoruz ama çocuğun anıları, duygu dünyasında o depreşen bedensel duyumlar, mesela anlam veremediğimiz çarpıntılar hissetmeye başlıyoruz tehlike karşısında ya da karnımıza bir ağrı giriyor. İşte o çocuksu dünyada kalan bu bedensel duyumlar ve duygular bedenimiz ne kadar büyüse de hapsolmuş oluyor ve bu kez bir yetişkin görünümünde o duygularla olaya karşılık vermeye çalışıyoruz. Özellikle neyi etkiliyor zaten? Bir numarada insanın kendisiyle olan ilişkisini. Çünkü hep ben, ben varım önce. Sonra kurduğum ilişkilerle ilerliyorum. Ne oluyor?
Çocuğun duygusu ve davranışlarıyla yetişkin olaylarına tepkiler vermeye başlıyoruz ve arada karmaşa çıkıyor, çatışmalar çıkıyor. Bu nedenle çocuğun savunma sistemlerini düzenliyoruz. Bir şekilde iç dünyamızda bir takım savunma sistemlerimiz var ve tabii ki bunlarla ayakta kalıyoruz. Tehlikelere tepki veriyoruz ve bunlar çok doğal. Zaten yaşam boyu bizimle beraberler olmaları gerekiyor. Kimi zaman kaçıyoruz, kimi zaman görmezden geliyoruz. Ay ben bir susayım diyoruz. Ay şimdi öfkeyi gösterirsem bana iyi gelmez diyoruz mesela. Sonra bakarım başımın çaresine diyoruz ama en nihayetinde bir denge kurmamız gerekiyor. İşte çocuğun büyümesi dediğimiz şey aslında bir, onun ihtiyacını anlamak, iki, bu ihtiyaca yanıt vermek. Tıpkı kimin gibi? Aslında bir anne babanın çocuğuna ihtiyacına karşılık vermesi gibi. Biz de kendimize anne baba olmayı öğreniyoruz. Aslında çocuğun büyümesi dediğimiz şey bu. Kendimize sağlıklı ebeveynlik yapmak, sağlıklı yetişkin olmayı öğreniyoruz.
Bu çocuk bizimle birlikte büyüyor. Daha doğrusu bizimle birlikte yaşamaya devam ediyor.
Yaşamaya devam ediyor.
Büyütmek sanırım bizim elimizde.
Evet. Ona yetişkin desteği vermek.
Ve siz kitabınızda aslında bu noktaya odaklanıyorsunuz.
Evet.
Yani içimizde yaşayan her birimizin, yani yeryüzündeki tüm insanların, yani bu olmayan yok diyebilir miyiz?
Tüm insanların. Diyemeyiz. Çünkü hani dünya üzerinde insanın o varoluşsal kaygıları, hayatına anlam bulma çabası, ölümün gücü, ölüm korkusu ya da kendini gerçekleştirme kaygıları, herkes yaşıyor bunu.
Mümkün değil, değil mi? Ve bunların ilk nüveleri ve en önemli nüveleri, ilk temaslar hepsi çocukluk.
Yaşamamak mümkün değil. Hı. Tabii ki çocukluk ve ebeveyn temasıyla, yani bakım verenler temasıyla gelişiyor. Dolayısıyla bir çocuk ihtiyaçları yeterince karşılanmadığında bizim temel inanç dediğimiz ve bugün o olay sırasında aklınıza ilk gelen, tak diye gelen olumsuz karamsar düşünceler var ya, işte o temel inançlar bugünkü o olumsuz düşüncelerin kökenini oluşturuyor. Bir çocuğun çocukluk yaşantısında, özellikle erken çocukluk yaşantısında ne kadar ihtiyaçları karşılanmazsa yeterli düzeyde o kadar olumsuz düşünmeye ve dünya ile ilgili, kendisiyle ilgili olumsuz inançlar geliştirmeye meyilli oluyor. Biz zaten bu olumsuz temel inançlara da şema ismini veriyoruz.
Sizin zaten alanınız bu. Özellikle uzmanlığınız bu diyebiliriz, değil mi?
Evet. Evet, şema terapi.
Şema terapi üzerine çalışıyorsunuz ve yıllardır bu noktada.
Evet. Evet, şema terapi artık çok biliniyor.
Evet.
Çok yaygın. İnsanlar özellikle şema terapi almak istiyorum şeklinde düşüncelere sahip olabiliyorlar, okuyorlar, dinliyorlar. Ne mutlu bize. Şema terapi gibi bir teknik var elimizde. Özellikle imgeleme tekniklerini çok kullanıyoruz.
Hı hı.
Duygu dünyamıza iniyoruz ve kendi çocuk yanımızla baş başa kalıyoruz.
Bazen ona yardım edemediğimizi görüyoruz ama bazen şefkatle sarıyoruz. Zaten şefkat belki de insanın ilk temel ihtiyaçlarından bir tanesi.
Sizin peki yazma süreciniz nasıl başladı? Yani sizi ne motive etti? Yazmaya iten şey ne oldu? Bir kitabınızın olmasını arzuladığınız nokta nerede başladı?
Sanırım bu hem deneyim yükü hem de bilgi yüküyle kendini gösterdi. Çünkü hani aktif çalışıyorum ben, aktif vaka görüyorum. Kliniğimde danışanlarım var, hastalarım var ve o kadar çok şey görüp, duyup öğrendim ki kendime de çok döndüm bu süreçte. Hani ben bütün bunları düşünüyorum, kurguluyorum, zihnimde tasarlıyorum ama ben nasıl bir insanım mesela? Psikiyatrist olmak her şeyi değiştirmiyor. Her şeyi bildiğinizi ve kendinize güzel yardım teknikleri geliştirdiğiniz anlamına gelmiyor. Herhalde bu bilgi yüküyle beraber çevrem ve kendim arasındaki o bağlantıyı kurarken buna yardımcı oldu yazma. Ve şöyle düşündüm, bir bütünü tamamlayacak parçaları bir araya getireyim. Yani bu bir akışta birbirini takip eden parçalar olsun ve hem her biri farklı bir öz anlatsın ama aynı zamanda bir araya geldiklerinde de birbirlerini tamamlasınlar. Dolayısıyla sanki insanın içsel parçaları gibi aslında. Tüm o içsel parçaları tasarlarken zihnimde kaleme vurmak istedim.
Hepsi kağıda kaleme dökülmeye başladı.
Vurdum <laughs> kağıda kaleme, evet.
Şimdi peki aynı zamanda podcast çekmeye devam ediyorsunuz.
Evet.
Daha doğrusu orada belirli konular işlemeye devam ediyorsunuz.
Evet.
Bu devam edecek mi hayatınızda? Yani bundan sonrasını nasıl planlıyorsunuz? Özellikle yazarlık kariyeri açısından soruyorum. Bundan sonrasını nasıl tasarlıyorsunuz?
Şimdi podcast'i devam ettirmeyi düşünüyorum. Çünkü orada aynı zamanda ses de eşlik ettiği için orası sanki bir şey gibi. Bu arada kitabım da bir terapi odası gibi.
Hı hı.
Podcast de bir terapi odası gibi. Tabii ki yazmak ve okumak ayrı bir dünyayı alıp götürüyor insanı.
Çok özür dilerim, burada kesiyorum.
Çünkü
Çünkü kitapta sizinle konuşuyormuş gibi oluyoruz bu arada. Yani hem sesinize aşinayız hem de kitabın akışından da sanki sizinle diyalog halindeymişiz gibi bir üslup var.
evet. Herhalde onda şunun da katkısı var. Ben konuşmayı çok seven bir insanım. <laughs> Yakınlarım beni böyle hani Berna o zaman sen konuş biz dinleyelim şeklinde konuşturuyorlar. Konuşmayı çok sevdiğim için böyle başladım herhalde. Sonra da yazı diline döküldü. Evet, kitapta da öyle bir dünya bulacaklar. Ve hani psikoterapi yolculuğu çok kıymetli bir yolculuk gerçekten. Hakikaten cesaret de isteyen bir yolculuk. Çünkü okları kendinize çevirdiğinizde eyvah ben ne yapmışım ya da neyin içindeyim dediğinizde ne gerekiyor sonrasında? Değişim gerekiyor.
Ve değişim her zaman sancılı bir süreç. Dolayısıyla podcast'te, kitapta bütün bunlara eşlik ediyor. Podcast'te devam etmeyi düşünüyorum. Hatta hala aktif bölümler hazırlıyorum. Ama kitap benim için apayrı bir dünya. Belki orada yeni sürprizler de olabilir.
Harika. İnsan bu kitabı okuduk diyelim. Belki de psikoterapiyle ya da bu tür konularla, çünkü ilk defa tanışacak olanlar da olabilir. Yani çok yaygın, herkes çok konuşuyor ama mutlaka ben sizin kitabınızla ya da bu videoyla beraber bu kitabı merak edecek olan insanlar olabileceğine inanıyorum. Onlara şunu söyleyebilir miyiz? İnsan her yaşta içindeki çocuğu yakalayabilir mi? Bu her yaşta mümkün mü?
Kesinlikle.
O değişim dediğiniz şey her yaşta olabilir mi?
Kesinlikle mümkün. Tabii ki kesinlikle mümkün. Önemli olan istek ve arzu. Yani onun içinde o değişim ve terapi nosyonunun içerisinde bulunma çabası. Çünkü bu da bireysel bir çaba. Mesela terapiye gitmek isteyen bir kişiyi çevresindeki herhangi bir kişi engellemeye çalışabilir. Ya da kişi kendi dünyasından çıkamayıp ya ben idare edeyim, bir süre daha idare edeyim. Hani şey gibi bu, insan psikolojisi ya da psikiyatrik hastalıklara yaklaşım şöyle ya, hani elinizle karnınız ağrısa gösteriyorsunuz mesela, dişiniz ağrısa gösteriyorsunuz.
Evet.
Ya da böbreğinizde taş varsa bir film çekiliyor ve gösteriliyor.
Evet.
Bak burada taş var. Eğer bu taşı çözmezsek daha sonra tıkanıklık olabilir, vücudun hastalanabilir şeklinde.
Evet.
Ama sanki böyle psikiyatrik problemler ya da psikolojik problemler idare edilebilirmiş gibi görülüyor ama o zaman ilişkilerimizde niye bu kadar sorun yaşıyoruz? Niye bu kadar kaygı bozuklukları var, depresyon var? Modern insanın hayatında bakmayın sıkıntılar yoğun, hayat da yoğun geçiyor. Sürekli bir telaş, sürekli bir yetişme çabası, sürekli bir kaybediyor muyum korkusu. Dolayısıyla bir şekilde onun içinde kalmak kişisel bir çaba gerektiriyor. Bu nedenle bunun ne yaşı var, ne zamanı var, ne koşulu var. Yeter ki isteyin. Yani hani bir kitabı alıp okuyup başlamak bile çok iyi bir adımdır. Hani ben terapiye gidemiyorum. Bu bir şey değil. Bu bir çözüm değil.
Hı hı.
Bir kitaptan öğrendiğiniz gerçekten hani psikoterapi yolculuğuna sizi çıkaran bir kitaptan öğrendiğiniz bir cümle sizi alır bir yerden bir yere götür. Önemli olan değişmeyi istemek, çabalamayı istemek.
Çok yaygın bir kavram kişisel gelişim.
Evet.
Bazen çok hafiflik için kullanılıyor ama az önce sizin anlattığınız cümlelerde baktığınız zaman insanın aynı zamanda kişisel gelişimine işaret eden şeyler.
Hı hı. Evet.
Ben de çok yakından ilgiliyim bu konuyla. Biraz daha şöyle bir kavram uygun görüyorum. Özellikle sizin gibi işin uzmanı olan insanların ve insan hayatına dokunan insanların özellikle Daha çok dönüşüme hizmet eden insanlar olarak görüyorum sizi ve kitabınızda da hissettiğim şey bu.
Hı hı.
Yani siz aslında insanları bir dönüşüme davet ediyorsunuz. Bu yolculuğu nasıl adlandırırsınız ya da sizin gözünüzden bir insanın o kişisel gelişimi, dönüşüm yolculuğu hem bir yazar olarak hem bir hekim olarak sizin gözünüzden nasıl görünüyor?
Hı hı. Bence hiç kolay bir şey değil. Yani şöyle söyleyemem. Bu çok kolaydır ve bir anda adım atın. Bu bir reklam olur sadece. İnanın bu zor ve sancılı bir süreçtir. Çünkü kendinize baktığınızda bulduğunuz şey acı içerebilir. Ve o acıyla nasıl baş edeceksiniz? Şimdiye kadar baş etmeyi öğrenmişsiniz. İyi kötü gidiyor diyelim. Belki toksik bir ilişkinin içerisindesiniz. Belki çözümsüz işte problemleriniz var ama bir şeylerle baş etmeyi öğrenmişsiniz. Ama o doğru bir baş etme mi? Dolayısıyla hadi şimdi değişim ve dönüşüm vakti dediğimizde gerçekten çaba gerekiyor. Çünkü ilk etapta farkında olmak gerekiyor. Çoğumuz o farkındalığa o kadar zor erişiyoruz ki işte hayat telaşının içinde kendi bildiğimizi doğru zannederek mesela travmalar yaşanıyor. Zannediyoruz ki her evde bu travmalar yaşanıyor. Bunlar doğal, insanların yaşamında olan şeyler ve baş edilmesi gereken şeyler gibi düşünüyoruz. Ama herkesin ayrı bir hikayesi var. Dolayısıyla döndüğünde içine insan kendi hikayesiyle baş başa kalıyor. Ve sonrasındaki o değişim süreci farkındalık, anlamaya çalışma, kendini anlama, ilişkisini anlama, karşındaki insanı anlama. Çünkü tamam kişisel gelişim diyoruz ama hayatta sadece ben yokum. Etrafımda bir sürü insan var. Onlarla paylaştıklarım var, kurduğum ilişkiler var. Dolayısıyla bunun içinde kalmak kolay değildir ama çözülmeye başladığında o kadar güzel bir süreçtir ki şunu anlarsınız. Oh be, rahatladım. O rahatladım, huzur buldum, o içsel huzuru sağladığım şey zaten mutluluğun ta kendisi.
İçeride bunu çözdüğümüz zaman dışarıya yansıması ne olur?
Çok büyük yansımaları olur. Bazen böyle uzun zamandır bitiremediğiniz, böyle sizi kahreden bir ilişkiyi bitirirsiniz. Ama nasıl bitirirsiniz biliyor musunuz? Böyle acılarla değil, ben yaptım, ben suçluyum şeklinde değil. Ya hakikaten görürsünüz. Burada benim başıma ne gelmiş? O insanın başına ne geldiğini fark etmesi var ya, o çok güzel bir süreç. Dolayısıyla ufak ufak böyle kendini değiştirerek, ilişkilerini değiştirerek, o al-ver dengesini kurarak. Çünkü bir ilişkinin içinde sadece siz alamazsınız ya da sadece siz veremezsiniz. O zaman denge olmaz. O dengeyi kurarak böyle tatlı tatlı içinizdeki çocuğa istediklerini, ihtiyaçlarını sağlıklı yollarla sunarak böyle çok güzel ilişkiler kurabilirsiniz. Tabii çevrenin dikkatini çekebilir bu. <laughs> Ne oluyor ya hani 40 senelik dengeyi mi değiştiriyorsun şeklinde.
Evet, bazen yeri geldiğinde o dengeler değişmeli ama huzurla.
Bize bu güzel kitabı, bu önemli konuyu hatırlattığınız ya da kavratmaya çalıştığınız için, çabanız için bir kere size teşekkür ederim. Bu tür yazılardan, kitaplardan oldukça keyif alan bir editör olarak bunu söylüyorum. Çabanızı saygıyla karşılıyorum.
Ne güzel, ne mutlu bana.
O yüzden sizinle buluşmuş olmak da benim için bir mutluluk. Okurlarımıza, izleyenlerimize ne söylersiniz ve insanlar kendini bulma cesaretini okuduklarında ne hissedecekler? Sizin cümlelerinizle duyalım son olarak.
Öncelikle incinmiş çocuğu mutlaka anlamak gerektiğini düşünüyorum. Ben bunu kendi tecrübelerimle bizzati deneyimledim. Ve bundan korkmasınlar. Çünkü bir çocuğu anladığınızda çok şey değiştirebilirsiniz. Onun elinden tuttuğunuzda zaten o çocuk sizsiniz ve kendinizi büyütebilirsiniz, kendinize ebeveyn olabilirsiniz. Bu çok şefkatli bir süreçtir. Bu kitap özellikle karşılıklı konuşma şeklinde olduğu için anlaşılmış hissettirecek ve şefkat verecek. Dolayısıyla çocuk yan böyle pamuklara sarıldığında zaten gerisi kendiliğinden gelecek.
Bakalım okuyanların yorumlarını da videonun altına bekliyoruz o zaman.
Evet, sabırsızlıkla bekliyorum ben de.
Çok teşekkürler.
Keyifli okumalar diliyorum herkese.
Çok sağ olun.